Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere mayasız tam 8 kat tel tel pul pul dökülen bir patatesli kaşar peynirli çörek tarifini paylaşmak istiyorum. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Yoğurma kabının içerisine 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tane yumurtanın akı sarısını çöreğin yüzeyi için ayırdım ve güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 100 ml. Un ilavesi yapıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuzu da serpiştiriyorum. 1 paket kabartma tozunu boşaltıyorum. Ele yapışmayan yumuşak dokuda pürüzsüz bir hamur olarak yoğuruyorum. Toplamda 5,5 su bardağı kadar un kullandım. Muhtemelen sizlerde de farklılık gösterecektir. Bu yüzden lütfen kontrollü ekleyin. Hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde olmalı. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra hiç beklemeden masanın üzerine birazcık un serpiyorum ve hamuru alıyorum. Toplamda 8 eşit parçaya bölüyorum hamuru. Her bir parçayı avucumun içerisinde güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getiriyorum ve bu şekilde hazır ediyorum. İlk yapmış olduğum bezelerden başlayarak yaklaşık pasta tabağı büyüklüğünde tüm hamuru açıyorum. Hafif un serperek merdane yardımı ile pasta tabağı büyüklüğünde 8 bezeyi de açıp kenara diziyorum ve hazır ediyorum. Dilerseniz bu çöreğin tüm aşamalarını akşamdan hazırlayıp sabahtan da sadece üzerine yumurta sarısını sürüp pişirebilirsiniz. Açmış olduğum 8 adet hamuru ikişerli grup halinde ayıracağım. Öncelikle 4 adet bir tabağa, 4 adet de bir tabağa alacağım. Bunun için kullanacağım tabağı birazcık yağladım ve üzerine sırayla açmış olduğum hamurları diziyorum ve ara katmanlarını bol yağ ile güzelce yağlıyorum. Birazcık tereyağı ve birazcık sıvı yağ karışımı kullandım ben. Sadece sıvı yağ kullanmanızı önermem ama sadece tereyağı kullanabilirsiniz.
Birinci 4 katmanı bitirdim. Şimdi ikinci 4 katmanı da yine aynı şekilde bitiriyorum. Ve bu yağ karışımından bir yemek kaşığı çöreğin üzeri için ayırıyorum. Yüzeylerini bir buzdolabı poşetiyle kapatıyorum ve buzdolabına yaklaşık 10-15 dakika kadar yağlarını güzelce çekip donması için gönderiyorum. İç malzemesi olarak 3 adet orta boy haşlamış olduğum patatesi güzelce eziyorum. Tavanın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağını alıyorum. 1 adet yemeklik doğramış olduğum kuru soğanı da yağın içerisine alıyorum ve birazcık rengi dönene kadar kavuruyorum. İçerisine birazcık toz biber, birazcık karabiber, birazcık da kimyon ekledim ve damak zevkinize göre tuz miktarını da ayarlayabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı kadar salçayı da ekleyip kokusu çıkana kadar kavuruyorum birkaç dakika. Salça da güzelce kavrulduktan sonra içerisine haşlayıp ezmiş olduğum patatesi alıyorum. Patatesi de güzelce karıştırıyorum. Patatesi güzelce karıştırıp kavurduktan sonra kenara soğumaya bırakıyorum. Bir tane yağlı kağıdı masanın üzerine serdim ve 4 kat olan bir hamuru yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Açabildiğim kadar açıyorum. Büyük boy fırın tepsisine yakın boyutta açmaya çalışacağım. Hamurun inceliği bu şekilde. Bu kadar açmam yeterli artık. Üzerine hazırlamış olduğum patatesi yerleştiriyorum. Patates yerine dilerseniz kıyma da kullanabilirsiniz. Kaşık yardımı ile patatesi hamurun tüm yüzeyine gelecek şekilde yayıyorum. Hamurun tamamını patates ile kapladıktan sonra patatesin de üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirinden serpiştiriyorum. Bu katman artık hazır. Kenara alıyorum. Şimdi diğer dördüncü bezeyi açmaya başlıyorum. Yine aynı şekilde masanın üzerinde açacağım hamuru. Diğer hamurun boyutuna yakın bir boyutta açmaya çalışacağım. Zaten hamurumuz kolaylıkla açılıyor, sizlerin de gördüğü gibi hiçbir zorluğu yok. Açmış olduğum hamuru kenara alıyorum. Öncesinde hazırlamış olduğum patatesli hamurun yüzeyine kapatıyorum. İyice sağını solunu düzeltiyorum.
Hamurun kenar kısımlarını bu böyle videoda gördüğünüz şekilde kapatıyorum. Üstteki hamuru biraz çekiştirerek alt hamurun altına katlıyorum. Bu şekilde çöreğimizin kenarları açılmayacaktır. Tüm bir hamur halinde görünecektir piştiğinde. Tüm kenarlarını bu şekilde yapıyorum. Yağlı kağıt ile birlikte de fırın tepsisine alıyorum. Hamurun yüzeyine ayırmış olduğum 1 yemek kaşığı kadar yağı alıyorum. Ve hamuru yoğururken ayırmış olduğum yumurta sarısını da yağın üzerine alıyorum. Ve hamurun her tarafına gelecek şekilde güzelce bu karışımı yayıyorum. Çatal yardımı ile şekil veriyorum ve 180 derecelik alt üst fanlı ayarda ısınmış fırına gönderiyorum. Çok güzel kabardı fırında. Altı da üstü de güzelce kızardıktan sonra fırından alıyorum ve birazcık üzerine bez örtüp dinlendiriyorum. Güzelce pişti çörek, fırından çıkarttım. Bir 5 dakika kadar da üzerine bez örtüp beklettim. Bakın alt tabanını da göstereyim sizlere. O kadar narin ki yüzeyi böyle pul pul dökülüyor. Şimdi sizlere net şekilde göstereceğim. Şöyle her katmanını, ara kısmını hepsini göstereyim. Ne kadar güzel bir çörek olduğunu sizler de görün istiyorum. Bu patatesli tel tel pul pul dökülen çöreği mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomu ve kanalımı beğendiyseniz görmesini istediğiniz daha tüm sevdiklerinizle rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.